Akıyordu su gösterip aynasında söğüt ağacı. Salkım söğütler yıkıyordu suda saçları. Yanan, yalın kılıçları çarparak söğütlere, koşuyordu kızıl atlar güneşin battığı yere. Birdenbire kuş gibi, vurulmuş gibi kanadından bağırmadı. Gidenleri geri çağırmadı. Baktı yalnız dolu gözlerle uzaklaşan atlıların parıldayan nallarına. Nal sesleri sönüyor perde perde. Atlılar kayboluyor güneşin battığı yerde. Akarsuyun sesi dindi. Gölgeler gölgelendi, renkler silindi, siyah örtüler indi mavi gözlerine. Sarkın salkım söğütler sarı saçlarının üzerine. Ağlama salkım söğüt ağlama. Kara suyun aynasında el bağlama, el bağlama. Ağlama.